Bir çelik kapı markasının yüzü olan Tamer Karadağlı, yirminci yılı kutlanan efsane dizi Çocuklar Duymasın'la ilgili hangi çarpıcı açıklamaları yaptı?
Tamer Karadağlı merkezi Kayseri'de bulunan bir çelik kapı markasının reklam filminde oynadı.
Böyle bir markayla ben de işbirliği yapmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Ee, çok keyifli çalıştık zaten. Çekim zamanımız çok keyifli geçti ve sonuçta benim de içime çok sindi. Ee, iki markanın birlikte e, birlikteliği beni fazlasıyla memnun etti açıkçası.
Karadağlı geçen hafta yurdun dört bir yanını esir alan kar yağışı sırasında Ankara'da bir arabaya çarpmış ve sosyal medyadan arabanın plakasını paylaşıp benim arabama vurup kaçsalardı çok sinirlenirdim. O yüzden bu arabanın sahibi ya da tanıyan biri kendisine iletirse sevinirim. Hasarı neyse karşılamaya hazırım demişti.
Geçtiğimiz günlerde bir kar yağışı nedeniyle bir kaza yaşamıştınız. Bununla ilgili sosyal medyanızdan açıklama yaptınız. Araç sahibi size ulaştı mı acaba? Görüştünüz mü kendisiyle?
Evet, evet araç sahibini buldum ve e, görüştük. Problem yok.
Herhangi bir e, hasar giderildi.
Ha. Aynen.
Karadağlı geçen yıl Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde ödülü verdiği Nihal Yalçın'la yaşadığı polemikle ilgili soruları ise kabul etmedi.
Ederim. Bu gecenin konuları onlar değil.
Yeni proje soralım herhangi
Ayrıca dört ay geçti. Eski haber oldu.
Yeni projeleri soralım, herhangi bir şey var mı?
Teşekkürler.
Yeni projeleri soralım herhangi bir.
Yeni proje biraz daha hayata geçtikten sonra zaten haberiniz olur.
elli dört yaşındaki ünlü aktöre başrolünü oynadığı efsane dizi Çocuklar Duymasın'ın on altı Ocak'ta yirminci yılının kutlandığı hatırlatıldı.
Geçtiğimiz günlerde de Çocuklar Duymasın'ın yirminci yılı kutlandı. Bununla ilgili paylaşımlar oldu.
Evet, evet. yirmi yıl oldu. Biz de çok sevindik. yirmi yıldır e, dayanabilen bir dizi, hala gösterilen bir dizi. E, bana da büyük mutluluk verdi.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkürler.